Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Bruce'a ne veriyorlar ona bakacağız. Evet arkadaşlar, bu benim yedek hesabım. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlıyoruz. Bir tane istek geldi. Evet, kabul ettik tabii ki. Gün ışığı, bluff falan veriyor ama ben bunları veremem ki arkadaşlar. Bunlar çok değersiz. Ben Pumps ve daha bir sürü şeyi aldım. Ben de özel isteyip başka şeyler daha istiyorum. Bir de hiç ayıcığım kalmadı. Üzgünüm deyip çıktım. Şimdi istek gelmesini bekliyorum. Zoe falan var. O istek atacak galiba ama bilmiyorum. Bekliyoruz. Evet. İsteğimiz geldi dediğim gibi Zoe attı. Merhaba diyor. İki ayaklı Hindistan cevizi zaten şeylerden çıkıyor, güncellemeden. Özel istiyorum. Bunlar daha da tersiz. Veriyorum çünkü arkadaşlar. Vermeyeceğim aslında. Sadece koyuyorum çünkü Bruce'tan başka bir şey veremiyorum. Üzgünüm deyip burada vazgeçme yazıyorum. Evet arkadaşlar, inşallah daha ileri sizlerin olsun istiyorum. Ve kocaman sarılara geçelim arkadaşlar. İnşallah bugün takas yapabileceğiz. İnşallah. Bruce'umuzu çıkartalım. Evet, adı da Karamel bu arada. Karamel gibi rengi var. Burada reklam çıktı. Durdurdum o yüzden. Burada böyle olmamın sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben takas yapamadım. Sizlere de diyorum ve hoşçakalın.